Altıncı taktik, mükemmel olmak için mükemmelliyetçiliği bırak. Mükemmele ulaşabilirsin, imkansız görünen şeyleri başarabilirsin. Ancak bunun yolu mükemmelliyetçiliği bırakarak gerçekleşecek. Çünkü mükemmelliyetçilik mükemmel olmanın önündeki en büyük engel. Şimdi sizlerle mükemmelliyetçiliğin zararlarını işleyelim. Mükemmelliyetçi olan bir insanın hatalara karşı toleransı yoktur. Hatalarıyla barışık değildir. Hatalarından dolayı kendine acı çektirir. Hatalarından dolayı kendine kızar, hatalarından dolayı utanç duyar, hatalarından dolayı mutsuz olur, hatalarından dolayı kendiyle savaşır. Ve mükemmelliyetçi insan, mükemmelliyetçi bir kişi hata yapmaktan ölesiye korkar. Hata yapmaktan korkarsan öğrenemezsin. Hata yapmaktan korkarsan gelişemezsin. Hata yapmaktan korkarsan yeni şeyler deneyemezsin. Hata yapma korkusu vardır. Mükemmelliyetçi insanların hata yapma korkusu vardır. Hata yapma korkusu olan bir insan da kendini yeterince zorlamaz veya zorlasa bile yeterince gelişemez. Çünkü hata yapmayacağı olasılıkları seçer çoğu zaman. Yani kendini sergilerken, yani en iyi şovunu gösterirken mümkün olduğu kadar güçlü olduğu tarafı gösterir, zayıflıklarından kaçınır. Zayıflıklarını görmezden gelir. Yani hata yapma korkusu en çok senin öğrenmene engel olacak. Öğrenmene engel olacak. Mükemmelliyetçi bir insan hata yapmadan korktuğu için üzerinde büyük bir baskı vardır. Hata yaparsa çünkü insanlar rezil olabilir. Hata yaparsa çünkü insanlar onunla dalga geçebilir. Hata yaparsa çünkü küçük düşebilir ve bundan dolayı hata yapmamak, hata insanlar için de hele hata yapmak onun için en büyük hatadır. Ondan dolayı ölesiye korkar insanlar içerisinde hata yapmaktan, aynı zamanda hata yapmaktan. Yani hataların yüzüne vurulmasından, eksiklerinin görülmesinden, eksiklerinin tespit edilmesinden çok fazla kaçınır. Bunları hep örtmeye çalışır bu kusurlarını. Bunlarla barışık olmadığı için bunları aşamaz. Bunları hep yadsır, bunları inkar eder mükemmelliyetçi bir kişi. Aynı zamanda üzerindeki bu baskıdan dolayı da hata yapma korkusu, rezil olurum, başaramam korkusundan dolayı da kendini yeterince zorlamaz. Aynı zamanda gereksiz bir baskı vardır üzerinde. Hatayla, başarısızlıkla eline yüzüne bulaştırma korkusu gereksiz ve fazla bir baskı oluşturur. Yani enerjisini boş yere bu baskı emer, bitirir onun enerjisini. Her ne yapıyorsa yapsın bu baskıyı hisseder. Kendisi bu baskıyı oluşturur. Çevresinde insan bile olmasa bu baskıyı kendisine yapar. Hata yapmaya çünkü ihtimali yoktur. Yanlış yapma ihtimali yoktur. Başarısızlık diye bir zaten ihtimali yoktur.